Şimdi yani mağaraya döndükten sonra o kişinin tepkisini konuşuyorduk. O kişiye karşı tepkiyi konuşuyorduk. O kişiye karşı tepki tabii tahmin edildiği üzere reddetmektir o kişinin taleplerini. Yani zincirlerden kurtulmayı reddeder. Çünkü o halinde memnundur. Niye memnundur? Çünkü kendi gördüğünü sadece duvarı, kendi dünyasını tanımlayan duvarı gerçeklik olarak kabul etmiştir. Ve bu gerçekliğin dışında bir gerçeklik olduğu düşüncesine temkinlidir. Yani duvar, tekrar ediyorum, duvar onun dünyasını oluşturan temel gerçeklik alanıdır.
Evet.
O duvarla yaşamayı öğrenmiştir. Gerçeklik dediği şey görünüş de olsa duvarın kendisidir. Dolayısıyla duvardan başka bir gerçeklik olduğu, duvardan başka bir dünya olduğu düşüncesi ne kapalıdır.
Evet.
Ne kadar sen bu konuda ikna etmeye çalışırsan çalış, bu yatkınlığının tutsağı olmak dediğim şey budur işte. Yani aklını kullanmak, düşünmek, biyolojik bir özne olmak dediğim şey budur. Yani mağaradan çıkmamız gerekiyor. Hani şeyde de vardır bu, Platon'un bir başka Platon'dan almıştır ama Cemil Meriç de çok güzel yazmıştır bunlar. Hani mağaradakiler kitabında çok çok versiyonunu güzel. O kitabı da önermiş olayım öğrencilerine.
Evet.
Cemil Meriç'i Mağaradakiler metnini okumalarını tavsiye etmiş olayım. Yani bu mağaradan çıkma meselesi gündelik hayat alanıyla ilişkilendirilebilir. Aslında hepimiz bir noktada mağaradayız Ali Hocam.
Evet.
Niye? Çünkü kendi kabullerimizin, kendi ön yargılarımızın, kendi gerçeklik tasarımlarımızın tutsağı haline gelmiş durumdayız. Ve bunun için
Yani onlar bizim mağaramız. Kendi dünyamız.
bizim kendi mağaralarımız var işte. Bu bizim mağaramız. Ya da ben buna zaman zaman öğrencilerime şunu söylüyorum. Ya pencere diyorum. Yani mağara değil de pencere diyorum. Hayata sadece kendi pencerenden bakmak.
Evet.
Oysa başka başka pencereler de var. Bu pencerelerden bakmayı niye denemiyoruz hayata? Başkalarının ne dediklerini önemseyerek, sadece başkalarını yargılayarak ve sadece belli kabullerden hareketle yaşamımızı niye tüketiyoruz? Akıl var, düşünme yeteneğimiz var, seçim yapabilme yeteneğimiz var, irademiz var. Yani bunları niye kullanmıyoruz? Yani bugün günümüzde bununla ilgili yapılan araştırmalar da var.
Bu başka pencereler dediğiniz şey irademiz, aklımız mı? Yani onları mı kastediyorsunuz başka pencerelerle?
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi bir düşün, işte mağaradaki duvara bakan insan gibi biz de aslında bir pencereden, tek bir pencereden dünyaya bakıyoruz. Kabullerimiz diyoruz, ne bileyim şeyimiz diyoruz, hani bu böyle olmak zorunda, başka şekilde olmaz.
Başka şekilde olur mu canım? Böyle olmak zorunda. Niye? Neden öyle olmak zorunda? Hayır, öyle olmak zorunda. İşte bu bir tek penceredir. Yani başka türden davranabilme, başka türden düşünebilme, başka türden eylem.
Şimdi o pencereden beni baktıran da aklım, başka pencerelerin olduğundan da haberdar edecek olan da aklım. Ben bunu nasıl başka pencereleri fark edeceğim?
Tabii
Yani dışarıda mağaranın dışından gelen adam geldi bana. Gel mağaranın dışında da bir hayat var dedi. Bana pencere açmaya çalışıyor. Bunu peygamber kabul et. Ben onu kabul etmedim. Ne olacak? Yani aklım onu tasdike de gidebilir.
akıl burada çok erdemli olmak, akıl sahibi olmak burada devreye giriyor. Zaten insanın kamil olması dediğim şeye geleceğim.
Evet.
Burada devreye giren şey o zaten. Aklını kullanabilme becerisi. Şimdi kendi aklını başkalarının rehberliğine ihtiyaç duymadan kullanabilme becerisi dediği filozofun şeyi var, tanım var.
Ama
Kendi aklını başkalarının rehberliğine ihtiyaç duymadan kullanabilme becerisi. Yani bu beceri sende var ama sen bunu kullanmıyorsun.
hocam bu mümkün mü? Yani akıl veriler olmadan düşünce üretemiyorsa o veriler de başkalarını gerektirmiyor mu yani?
Yani becer,
Dolayısıyla başkalarının rehberliği olmadan akıl her zaman gidebilir mi? Yani bu başkaları dediğimiz bir topluma doğuyoruz hocam.
yani şimdi şöyle niye başkalarının rehberliğine ihtiyaç duyalım?
Toplumsal akıl yok mu? Hocam toplumsal akıl yok mu?
Ben düşünüyorum.
Yani her doğan insan
Yani senin aklın varsa, özür dilerim, senin bu aklını harekete geçirecek, senin düşünmeni sağlayacak, seni mağaradan çıkaracak birine niye sürekli ihtiyaç duyuyorsun? Önce aklını kullanmayı öğrenirsen zaten başkalarının rehberliğine ihtiyaç duymazsın ki.
hocam alegoriden, zincirden kurtulan adama gelelim.
Sorumluluğunu öğrenirsin, sorunlarını kemale erirsin, kamil olursun.
İşte nasıl kamil olacak? Yani bir insan toplumda doğuyor, toplumsal örf, yani toplumsal akıl var, toplumsal yaşam var, toplumsal kültür var. O bizim aklımızı ve düşünce kalıplarımızı belirliyor zaten.
Evet.
Yani siz şimdi zincirden kopan adam tesadüfen koptu yani. Kopmasaydı o pencereyi o da bulamayacaktı. Yani tesadüflere bunu bağlayamayız. Yani akıl bilgi üretecekse veri elde etmesi lazım. Bu verileri de ayıklaması lazım. Doğru yanlış. Bunda doğru yanlışı koyarken toplumsal değerler rol oynamıyor mu hocam?
Elbette oynuyor. Bak sen de yanlış anlıyorsun. Şimdi izleyiciler şöyle bir yanılgıya varırlarsa üzülürüm.
Evet.
Toplumun dediklerini, toplumun beklentilerini hiçe sayalım, toplumda üretilmiş bilgileri önemsemeyelim. Böyle bir şey yok.
Yo yo, ben onu kastetmiyorum. Yok, benim kastım o değil.
Yani izleyiciler onu anlar mı bilmiyorum da benim kastım şu yani.
Elbette buradaki
İnsan aklı tek başına yeterli olur mu? Yani mesela az önce işte Hasan mıydı bir arkadaşın sorduğu soru vardı. Hatırlatayım ben onu gene sana hocam. Ne diyordu? Yani akıllı mutlaklaştırmak mıydı? Yani aklı putlaştırmak diyordu.
akıllı putlaştırmak.
Sen kızdın ha. Tabii bu putlaştırmak değil ama yani akıl da bilgi üretebilmek için veriye ihtiyacı varsa dışa bağımlılığı var. İşte bu dışa bağımlılık ben diyeyim vahiy, peygamber, sen de artık başka felsefi düşüncede yani mutlaka aklı düşünmeye sevk edebilmek için veri gerekmiyor mu?
Hocam akıl deyince sadece zihni kastetmiyoruz elbette.
Evet.
Beyni kastetmiyoruz.
Evet.
Yani insan bütün özellikleri, bir sürü özellik, o yüzden başlarken onlara başladım. Bir sürü yetkinliğe sahip bir varlık. Yani anlam çıkartmaktan, semboller inşa etmekten, ne bileyim. Mesela adalet kavramı var ya, adalet dediğimiz bir şey var.
Evet.
Adaletin tanımı, erdemli olmak dediğimiz şeyler var. Yani bunlar konumuz düşünme, akıl olduğu için ben bunlar üzerine odaklanıyorum özellikle. Yani veri, tabii ki veri olacak, tabii ki veriden hareketle düşüneceğiz. Yani başka neyi şey yapıyorsun? Yani bir hani bizi ne bileyim mağaradan çıkaracak ya da aklı kendimize getirecek başka birilerine mi ihtiyacımız var? Onu mu demek istiyorsun?
Ya işte bir şeye ihtiyacımız olmalı mı? Yani ben onu diyorum. Yani burada akıl kendi başına düşünmeye başlayabilir mi? Yani Allah insanı yarattığında insanın da veya insan yeni doğan bebek doyması gerektiğini aklıyla bilmiyor ki.
Ben
Yani annesini emmesi gerektiğini veya dışkılaması gerektiğini.
sana bir soracağım.
Evet.
Ben sana kıt bilgimle bir şey soracağım.
Estağfurullah.
Şimdi hiç sizin alandan tabii ben haddim olmayarak gireceğim o alana.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hiç kitapla karşılaşmamış, hiç işte kendisine vahiy gelmemiş, kitapla karşılaşmamış bir topluluk için ne diyorsunuz siz?
Hı.
Aklıyla bunu görebilmeli diyorsunuz değil mi? Yani bir yaratıcının
Yani farklı görüşler var da, farklı görüşler var.
Allah'ın varlığı aklıyla çözmesi gerekiyor. Allah akıl vermiş kardeşim diyorsun değil mi?
Çözebilir. Evet, evet.
Başkası bir ilahiyatçı arkadaş söylemişti bana. Hristiyan mesela. Hristiyan kendi aklıyla bunu çözmek zorunda. Hristiyanlığı değil, Müslüman olmak zorunda demişti bana. Şimdi benim hani çok farklı tartışmalar var bununla ilgili.
Evet.
Çok girmek istemiyorum ama
Evet.
akıl hani putlaştırmayla ilgili bir şey değil yani. Düşünebilme yeteneğine bak vurgu yapıyorum ben sürekli.
Toplumsal değerleri yok sayalım, inançlarımızı yok sayalım, kabullerimizi yok sayalım değil. Bütün bunlara aslında bunları putlaştırmayalım diyorum. Anladınız mı? Düşünceyi değil, aklı değil. Bunları putlaştırmayalım.
Ben ona itiraz etmiyorum ama aklımızı, toplumsal akıl bizim aklımızı belirliyor hocam.
Yani örneği verdim, çocuk örneği verdim, ne bileyim işte robot örneği verdim. Bunlar üzerinden kendi duruşumuzu anlamlandırmak. Şimdi ben hep şunu düşünüyorum. Yani bakıyorum, yine belki sizin alanınıza gireceğim ama haddim olmayarak. Şimdi bakıyorum, insan hakları konusunda, kadına yönelik şiddet konusunda, ne bileyim çocuklarımıza davranış konusunda filan Doğu toplumlarının işte sınıfta kaldığını görüyoruz.
Estağfurullah.
Bu bizim raporlarımız, bizim söylediğimiz bir şey değil.
Doğru doğru.
Genel, şimdi bu toplumsal refahın, sosyal refahın zenginlikle sınırlı olmadığını da biliyoruz. Yani şimdi bakıyorsun İslam ülkelerinin çoğu petrol zengini ama burada insani anlamda düşünmekle ilgili toplumsal yaşam, onları kötülemek anlamında söylemiyorum. Bazı şeylerde zayıfız. Şimdi bunun neden dindir diyebilir miyiz? Yoksa burada insan faktörü mü var? Onu anlatmaya çalışıyorum. Din falan değil bunun nedeni. İnsanlarımızın düşünme ya da dünyayı algılama, dünyayı tanımlama biçimi. Anladınız mı? Yani bu
Ben orada bir şey söyleyeyim.
benim özellikle konu bağlamında odaklandığım nokta bu olduğu için hani putlaştırma falan şey üzerinden gidersek çok farklı sonuçlar çıkar.
Yo yo hocam, şimdi o sizin mesela vahiy gelmemiş toplum örneği hazır ve ibaha meselesi deriz biz ona. Yani vahiy gelmemiş toplum helali haramı bilebilir mi? Bazıları bilemez. Vahiy gelmezse bilemez. Maturidi de der ki aklı var bilebilir der. Yani İmam Maturidi. Ayrı mesele orada. Ama mesela Müslüman toplumlara örnek verdiniz. Kadın haklarında geri kaldı, insan haklarında geri kaldı. Din mi? Hayır, din değil ama onların din yorumu. Dolayısıyla din başka şey, din yorumu başka şey. Bizde de var hocam bu. Yani o IŞİD dediğimiz veya işte radikal İslamcılar dediğimiz insanları dışlayan, Müslüman olan, Müslüman olmayan diye dışlayan insanlar var. İşte bunları, bu kültür kodları aklı düşünce melekelerimizde belirliyor zaten. Aklımızı sağlıklı düşünmeye sevk edebilmek için dışarıdan bir muharrike ihtiyaç var. Yani mesela İmam Hatip'te yetişmiş, okumuş bir insana göre kadın ve erkeğin bir sınıfta okuması anormal bir şey gibi gelebilir ona. Veya ama aynı kadın pazara gider, pazarcılarla pazarlık eder, alışveriş, o garip gelmez. Otobüse binmesi garip gelebilir. Dolayısıyla bunun kültürel kodları aklını o şekilde düşünmeye zorluyor. Ama Dışarıdan bir pencere, yani insanı anlamak. İşte mesela Habil Kabil meselesi hocam. Kabil Habil'i öldürmüş ve kara kara düşünüyor. Ölü ya, ne yapacağım? Bakıyor bir karga gelmiş. Ölü kargasını eşini toprağa eşiyor, gömüyor. Karga kadar olamadım diyor yani. Dolayısıyla aklı tek başına akıl olması yetmiyor. Kullanmayı da bilmek lazım. Muharrik, yani onu harekete geçirici bir şey. Bu toplum olabilir, bu vahiy olabilir, bu okuduğu bir kitap olabilir. Yeter ki onu ama sorun ne? Harekete geçirmeyi istemiyor olabilirler. Sen konuksun, ben konuşuyorum.
Bak,
Kusura bakma. <laughs>
şimdi estağfurullah. Bak şimdi söylediğim şeyi işte sen yinelemiş oluyorsun farklı cümlelerle.
Evet, evet,
Bilgi türlerinden bahsettim.
evet.
Şimdi çıkıp bir Dostoyevski okusa, ne bileyim çıkıp bir eline alıp bir işte Orhan Kemal okusa, değil mi? Yani bir sürü romancılarımız var, tarih kitaplarımız var. Başka başka dünyalara gitmez mi? İşte mağaradan çıkartmak için birinin kolundan çıkması gerekmiyor. Bu da bir metafor yani. Okuduğu zaman dünyası genişliyor. Okuduğu zaman okumuyoruz diyoruz. Yani sadece okumakla sınırlı değil elbette bu.
Tabii.
Okumuyoruz. Yani hele hele çağımızda bilgisayarın, telefonun, işte tabletlerin falan hakim olduğu bir dönemde maalesef çok daha şey oldu. Gerçi şimdi çocuklarımız çok daha bilgililer maşallah. Oradan çok fazla bilgi bombardımanına
Aha, bilgi bombardımanı sorunu var.
şey oluyorlar ama yani şu, mesele şu, yani illa bir dürtükleme vesaire şeyini kabul etmiyorum yani.
Evet.
Yani insanın temel özelliği, biz sadece konforumuzu terk etmek istemiyoruz. Bildiklerimizi kendimiz tanımlama biçimlerimizden vazgeçmek istemiyoruz. Bu işi